Antalya'da bir araya gelen 39 görme engelli birey Köprülü Kanyon'da rafting yaparak doyasıya eğlendi. Görme engelli vatandaşlar 15 Ekim Beyaz Baston Körler ve Güvenlik Günü'nde Antalya'da bir araya geldi. Görmeyenleri Koruma Derneği Konya Şubesi öncülüğünde Manavgat'ta Köprülü Kanyon'da rafting yapan görme engelli bireyler gönüllerince eğlenerek sohbet etti. Görme engellilerin rafting heyecanı 4 botun aynı anda hareket etmesiyle başladı. Botta kürek çeken görme engellilerin 3 saat süren etkinliği renkli görüntülere sahne oldu. Görmeyenleri Koruma Derneği Konya Şube Başkanı Veli Özağan, ilerleyen yıllarda da farklı etkinlikler yapacaklarını söyledi.
Tabii görme engelli arkadaşlarımız ilk defa rafting yapmış olması bizleri çok heyecanlandırdı, mutlu etti. Suyun içinde ilerlerken şelalelerin içerisindeki heyecan doruktaydı ve görme engelli arkadaşlarımız ilk kez rafting yapmış olması son derece mutlu olduk.